Cümleden selamünaleyküm. Ee, ben görünüyor mu? Görünüyorum herhalde. Bugün e, size Allah'ın izniyle şöyle bir şey yapmayı yani yaptık da Allah'ın izniyle onu göstereceğiz. Şimdi şu alet e, bunu herkes yapıyor. Yani YouTube'da var. YouTube'a bakıldığı zaman e, bir sürü kişi bunu yapıyor. Neymiş? Avuç taşlamaya, e, mengeneye sabitleme ya da bir yere sabitleme aparatı. Şu şekilde. Ama ben bunu ne yaptım? Ee, biraz geliştirdim. Kendime göre. Onu da söyleyeyim de. Yani daha detaylı bir şekilde fonksiyon seçenekleri yaptım. İsteyen istediği gibi kullanabilir. Bazen oluyor ki mesela mengene büyük tezgahlarda sabit oluyor. Bizimki tezgahımız küçük olduğu için mengenemiz sabit değil. Söker çıkartırız ama büyük iş yapanlardan ağır iş yapanların mengeneleri genelde sabit oluyor. Mengenenin dönme şansı olmuyor. Mesela şöyle diyelim bakalım bir. Ee, şunu e, ben icat ettim demiyorum. Bunu herkes yapıyor. YouTube'da herkes yapıyor bunu. Görüyor, görülüyor. Bakabilirsiniz videolarına. Bunları yaptığımın videosunu ben çekmedim. Daha doğrusu çektim de uzun sürüyor diye e, gerek duymadım şimdi videolarını atmaya. Çünkü şöyle bir demir. Bu buradan buradan kesiyorsun. Bunları buraya kaynatıyorsun. E, o kolay yani. Hatta bunları kestiğim şeyi de söyleyeyim. Neyden kestim? Bildiğimiz köşebent. Köşebent demirinden kestim. Yaptım yani. Onları da göstereceğiz. Niye bu kadar uğraştık? Onu da söyleyeyim. Şuraya oturayım da ben belki daha iyi görünürüm. Niye bu kadar uğraştık? Çünkü şu alet e, avuç taşlama, marka demiyorum yani, avuç taşlama e, bir insanın, erkeğin diyelim, olmazsa olmazıdır. Yani böyle işlerle tamirat, tadilat işlerle uğraşan bir insanın yahut da atölyem olsun diyen bir insanın e, olmazsa olmazıdır. Normalde böyle bunun sapı da var zaten, herkes biliyor. E, kesiyor. Bundan her şey yapılıyor. Biz şuraya koyduk. Sıktık. Sıktığımız zaman evet, sağlam da oldu bak. Bundan her türlü çalışılabilir.
Görüldüğü üzere. Benim göstermek istediğim e, aslında bu değil. Bunu Allah razı olsun bir sürü ustalarımız yapmışlar. E, biz onlardan gördük. Nasıl yapılacağını, ölçüsünü kendimiz çıkarttık. Buradan çekelim bir çalışırken. E, mesele şu. Bu şekilde bunu sökelim de. Mesela şimdi böyle çalışırken insan hep böyle çalışamaz. Böyle de çalışmak ister. Böyle de çalışmak ister. Şöyle de çalışmak ister. Şu şekilde çalışmak ister. Şu şekilde mesela koymak ister. Tezgah buradadır. Ee, şeysi, kafası. O yüzden mengeneyi çevirme şansı yoksa, mengeneyi çeviremiyorsa, bu da burada sabitse ve bir sürü de aparat yapmasına gerek yoksa, Allah'ın izniyle şöyle bir alet yaptık. Ee, bunu ne yapıyoruz? Şuraya uzattığımız demiri buna takacağız. Bak şimdi. Kelebek vida. Somun. Niye kelebek? Çünkü kelebek daha kolay gidiyor. İsterse kelebek de yapmayabilir insan ama kelebek daha kolay oluyor. Bunu aldık. Deliklere taktık. İstersek ee, ben şimdi bir tane sıkayım. Fazla sıkmayacağım ki. Çünkü video uzun oluyor, biliyor musun? Video uzun olunca da e, insanlar bunalıyor halinin. Heh. Şurada gördüğümüz, bunu buraya kaynattım. Normal sacdan. Bunlar da e, bildiğimiz tij var. Tijlerden kestim. Mesela böyle tijler. Bu değil. Yanlış aldık. Evet. Bu şekilde uzun tijlerden kesip buralara kaynattım. Bu somunu da böylece yaptım. Yani ee, buraya. Şimdi mesela burada şu. Buradan zaten dik olarak kullanıyoruz.
Şu şekilde. Yan olarak kullanmak istiyorsak şu şekilde. Burası görüldüğü gibi saç. Ee, sacın üzerine e, dört milim kalınlığında gene nereden geldik? Bizim olmazsa olmazımız köşebent demirimiz. Köşebent demirinden kestik. Yani Allah'tan ki köşebent demiri var ha. Köşebent demiri de olmuyordu. Ne yapacaktık? Buraya yaptık. Sıktık. Ulan boşmuş ya. Heh. Ne oldu? Oynamıyor bak şimdi. Şimdi insan böyle çalışacak. Yani ben gene burada oluyor düşünelim. Bu şekilde çalışabilir. Vzzz, döner. Ne yapabilir? Hani diyoruz ya e, avuç taşlama insanın olmazsa olmazı. Bundan takar. Odun kesme şeysi takar. Elmas uç takar. Şundan takar. Ondan sonracığıma ben şimdi takmayacağım bunları. Herkes bunları biliyor. Şundan takıp e, bu şekilde önüne de bir e, korumalık yapar. Mesela buradan güzelce yaptığı şeyleri zımpara yapabilir. Muhafaza. Yani şu alet olmazsa olmazımız bizim. Bunun yanına bir sürü aletler için e, değişik değişik aparat yapmaya da gerek yok diye böyle yaptı. Şimdi bunu söküyoruz. Böyle çalışmak istemiyoruz. Çalıştık ya da bize ters geliyor. Mengeneyi de çeviremiyoruz. Oturarak söyleyelim. Akşama kadar yorulduk. Saat gecenin kaç oldu? Ee, daha doğrusu ekran görünsün diye oturduk. Bu şekilde yaptık. Bunu söktük. Ben sıkmadan göstereceğim bir daha. Çünkü sıktıkça vakit geçiyor. Vakit de uzuyor. Doğal olarak milletin değerli vaktini de almak istemiyorum yani. Herkesin değerli vakti var. Şu üç tane delik. bir, iki, üç, dört tane delik. Bir de arkada var. Arkadakini saymıyorum. Bu şekilde koyduk. Tezgahımız böyle. Biz burada çalışmak istiyoruz. Ee, sabit mengeneler için. Baktık vazgeçtik. Diyoruz ki şu gördüğümüz alet bize doğru dönsün. Arkada bir tane daha var. Ne yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. Buraya sıkabiliriz. Bir, burayı kullandık. İki, şu şekil kullandık.
Üç. Böyle kullandık. Dört. Bu şekilde kullanabiliriz. Yani burayı sıkacağız. Kelebek somunlarının. Ben şimdi sıkmayayım. Gerek yoktu. Bu şekilde yapabiliriz. Ondan sonra böyle yaptık ya. Şöyle de yapabiliriz. Bak. Mesela onlara göre. Evet. Heh. Deliklerini denk getiremişim. Böyle yapacağım ama böyle ha. Şu şekilde. Burada çalışabiliriz. Yani e, mengenemiz sabitse biz de sağa sola dönmek istemiyorsak, avuç taşlamayı döndürmek istiyorsak bu şekildeki bir aparat e, herkes yapabilir. Belki de çoğu yapmıştır ama ben belki bazıları yapmamıştır diye böyle bir şey icat ettik. İcat mı ettik artık neyse. Bunun başka bir özelliği de var. Buraya koyduk ama evet. Bu şekilde mengenemize tutturduk. Fark etmiyor. Bunun başka bir şeysi e, şuraları biz niye uzun yaptık? Kısa da yapabilirdim. E, burayı mengenemiz yok. Ne yapabiliyoruz? Bunlara böyle sıktık kelebekten. Nerede göstereyim? Şöyle düşünelim yani. Şöyle düz tezgah düşünelim. Bu şekilde e, burayı işkenceden sıkıyoruz. Sıktık. Yani şu kısmı şurası tabi somun sıkacağım, onu oynuyor. Somun sıkmadığım için. İşkenceden sıkıp mengenemiz olmadığı zaman, mengenemiz yoksa işkenceden sıkabiliriz. Yani işkence sıkma payı bıraktım buraya. Ee, tezgah, masa fark etmez. Böyle bir tane sandalye olur. Sandalyenin üzerine çalışacak olur. Ne yapar? Getirir. Bunu buradan mengenesi yoksa bu şekilde sıkıp oraya sıkabilir. Yahut da diyelim ki e, bundan uğraşmak istemiyor. İstediği yere bu şekilde, bu şekilde, ondan sonra şöyle, şöyle, şu şekilde, yani her tarafa dönebiliyor.
Böyle yaptı diyelim. Arkadaşın e, şeysi yok. Mengenesi yok. Bundan da yok. İşkence de yok. Ama e, avuç taşlamayı bir yere sabitlemek istiyor. Bu aparatı yaptı. Ne yapabilir? Şöyle şu şekilde. Vidalar bu deliklerden vida atar. Ee, isterse böyle vida atar. Tezgah böyleyse yani şu şekilde ise şöyle diyelim. Yani tezgah böyle diyelim. Bu şekilde buraya vida atar. Onu da gösterelim bakalım bir. Evet, tezgahımızı değiştirdik. Mengeneyi söktüm buradan. Yani mengenesi yok diyelim. Böyle bir masası var. Bunu ben işkenceyi sıktım ama isteyen sıkmayayım, dursun diye sıktım. Yani masa masayı delmeyeyim diye. Ha. Şimdi masayı delersek olmaz. Şu şekilde hiçbir şeysi yok. Ne yapabilir? Buraya bu deliklerden vida sıkar. Evet. Görüldüğü gibi bir tane de buraya sıkayım. Sapsağlam oldu. Yani mengene yok. Bir şey yok. Bu deliklerin faydası da hiçbir aletin yoksa oraya vida sıkarsın. Ee, sıktığın vida da senin işini görür. İşkence sağlam değil. Yani küçük bir alet ama marifet de büyük ha. Ee, bunu niye paylaştık? Belki böyle bir şey yapmak isteyen olur. Belki de çoğu insanlar yapmıştır ama ben bilgi olsun diye bilgi paylaştıkça çoğalır. Evet. Ne geliyor? Hı. Sökeyim ben bunu. Evet.
Çok fonksiyonlu bir alet. Bilgi paylaştıkça çoğalır. İnsan bildiğini başkasına öğretirse bilgi yayılır, ilim yayılır ve sanat ölmez o zaman. Evet. Sanat ölmesin diye, insanlar biraz daha faydalansın diye böyle bir şeyi paylaşmak istedim ben. İsteyen bunu yapabilir. Burası sabit, mengeneye sıkıyoruz. Buradan yapabilir. Böyle yapabilir. Böyle yapabilir. Böyle yapabilir. Her çeşit yapabilir yani. Değerli vaktinizi aldım. E, hakkınızı <laughs> helal edin. Haydi bakalım. Herkese hayırlı işler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ederim. İzlemeyenlere de teşekkür ederiz. Herkese. Haydi bakalım. Hayırlı akşamlar herkese.